Selamlar dostlarım, videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız. Moskov aldım. Bizim takımdaki Bruno'yu kandırdım. Ben ADC aldığım için ADC aldı, tamam mı? Maçı bozmaya çalıştı. Bu hesap daha mistik olmadı. Efsane 3 falan. Her neyse. <laughs> Dedim ki bozamazsınız dedim. Bütün takım ADC alıyordu. Moskov oynamak için yapıyorum tabii bunu. Dedim bozamazsınız. Takımda mistik var falan dedim. Ondan sonra gidip tank jungle falan aldılar. Digi burada mı? O zaman erken bir level takasına giremeyeceğim. Çıkayım geri. 2 vs 1 lane oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Double attack speed build yapabiliriz bu el. Digi gidiyor mu? Buralardan buralar. Bilerek baitliyorum arkadaşlar. Kaçıyormuş gibi yapacağım şimdi. Güzel. Fırtına build yapalım. Önce Phantom alalım ama. Bize gelen giden var mı bilmiyorum da şu kuleye biraz vurmak istiyorum açıkçası. Burayı hızlıca itleyelim. Yemedi ya. Tam duvara geldi. İlham geliyor. Yine baitleyip kesebilirim bunu. Birebir de. Digi nerede? Digi midde mi? Okey. Bir baitleyelim tekrardan. Kaçıyormuş gibi yapıp bir anda. Oraya gelemem ya, mana yok.
Bu el biraz dikkat etmek zorundayım. Adamda misilleme var. Kill almış. Selena var ve Harley var. Takımda önde duracak bir de Tigreal'ımız var. Büyü direnci şart gibi duruyor. Selena burada. Orada.
Savaş büyüsü beklemedim. Arkadaşın katledildi.
Ciddi misin? Abi ciddi misin? Ucundan yedim ya. İkisini bir açgözlülük yaptık bu arada. Geriye doğru çıkıp ultiyle kesebilirdim onu. Şey yapayım dedim. Orada dedim Clint'i de oynayayım da. Selena'yı her türlü %100 kill olarak gördüm. Neyse problem değil. Selena'yı zaten alırım kafasındaydım da pek öyle olmadı. Bizim takımda herkes izliyor mu ben hariç? Tabii yani Cyclops 3 kere ölmüş ama 3 tane de kill almış. 4. Tamam, herkes izliyor. O atarız 1v9 ya, yapacak bir şey yok. Alırız bir tane Athena.
Savaş büyüsü
Oynarız.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan! Takımın bir kule yıktı.
Abi. Abi.
Düşman seri katile bağladı.
Güzel ölmedik.
Takım arkadaşın bir düşmanı katletti.
Düşman seri katile düşman katledildi. Altında gerideyiz.
Selena'ya dikkat etmek lazım. Burada stun var yüksek ihtimalle. Diyecektim ki. Bilgiyi bir keselim.
Düşmanı katlettin.
Peki de oraya bomba falan düşüyor herhalde. <laughs> Bir bait atıp keselim şu şeyi ya. Flint'i.
Seri katil.
Geriye çıkmamam lazımmış ya. Zaten kesebiliyormuşum adamı.
Katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Bırak uğraşma. Bırak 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 bırak. Bırak sal.
Düşman kana doymuyor. Toplan.
Bu midi açmak lazım da o riski alamam.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın kaplumbağayı
Alo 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 alo. Şöyle bir yat aşağı. Bir ustanı kardeşim. 3 kişi direkt yan yana geziyor ya. Geldim.
Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Toplan, saldır.
Çalıda bekliyor. Çalıda bekliyor. Hadi. Biraz bekleyelim. Belki base atıyordur. Birazcık daha bekleyeceğim. Misilleme atma. Misilleme atma. Atma o misilleme diyecektim. Ulti attı. Aha, misillemeyi bekliyordum. Ulti yedik kafamıza. Ya Q'yu attım da. Geciktik. Bir salise falan geciktik. Çivili'den 1372 yemek nedir ya? Yansıma zırhı. İkinci eşya yansıma zırhı çıkmış. Zaten misillemem var. Ne kadar gıcık bir build. Acil hasım pençeleri lazım. Büyü direnci de lazım. Zırh delme de lazım da. Zırh delme artık giremeyeceğiz sanırsam yani. Büyü direnci mecbur. Gerileyeceğiz bu takım.
Kuleniz yıkıldı.
Düşmanı katlettin. Buraya kadar. 2'de 2. Seri katil. Arkadaşın katledildi. 2'de 2. 3'te 3. Manyak. Bir kuleyi yıktın. Saldır.
Lan her şey penta almak içindi. Her şey penta içindi. Savage için gittim öldüm.
Takımın bir kule yıktı.
Aa, olmadı olmadı. Şimdi ben bayağı öndeyim. Ondan dolayı bir tane Athena patlatıyorum.
Toplan.
Maç riske girerse Hızır delmeye de günahkar yapıştırırız.
Arkadaşın katledildi.
Günahkardan kastım canavar avcısı kılıcı. Sürekli herkes böyle neden günahkar falan diyorsun diyor.
Lordu katletti.
Arkadaşlar ilk ismi günahkardı. Öyle aklımda kaldı. Sürekli günahkar diyorum. Yıllardır bunu diyorum. Sezon 1'de ismi şeydi işte, günahkardı.
Takım arkadaşın kuleniz yıkıldı.
Böyle bazen eşyaların eski isimlerini telaffuz ediyorum. İşte isimlerini bilmeyen arkadaşlar şey diyor. Ya bu hangi eşyayı böyle söylüyor diye kafası karışıyor. Çekinmeden yorumlara sorun. Ben gördüğümü cevaplarım.
Takım arkadaşın katledildi.
Bizimkiler bensiz zor ya. Lan oğlum lan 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 oğlum, otomatik kitlemenin bug'ına saplayayım ya. Harbi otomatik kitleme bug'ına saplayayım ya.
Katledildi. 2'de 2.
Gerçekten şu bug olmasa orada hepsini kesmiştim.
Bir düşman.
Bug'ı gördün değil mi? Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor.
Düşman seri katile bağladı.
Hemen yakın hedef yap. Bu çalıdan dolayı oluyor bu bug. Tamamen çalıyla alakalı. Biri çalıya girip çıktığı zaman buglanıyor. Kendi kendine birini kilitliyor falan.
Takımın bir kule yıktı.
Oynamaya çalışacaklar bana iki kişi de. Gel. Bir şeyleme varsa yatarız aşağı.
Tek başınasın orada.
Takım arkadaşın katledildi.
Olmaz öyle tek başına.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Yapma. Yapma.
Buraya kadar. 2'de 2. 3'te 3.
Nerede nerede nerede? Digi nerede? Digi göster.
Lord'a saldır.
Digi nerede?
Lord'a saldır. Takımın lordu katletti.
Arada sırada böyle duruyorum adamı vurmak yerine. Tekliyorum fark ettiyseniz. Onun sebebi sürekli hesap değiştiriyorum ya. Şu ayarlarım bozuluyor. Tuş takımlarım her videoda farklı oluyor genelde, fark ediyorsunuzdur. Parmak başka yere gidiyor. Bundan dolayı birazcık yavaş kaldık. Ayakkabıyı satıp eşya almaya gerek yok. Ben ayakkabıyı sattığımda şey oluyorum böyle. Kayıtlayamıyorum ya.
Takımın bir kule yıktı.
Kapı almamız lazım bizim.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Toplan. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Gel buraya penta. Devam et, devam et, devam et. Lan gel. Lan saldır git, saldır. Kuleden kuleden. Oyun bitiyor vicdansız, hala penta vermemeye çalışıyorsun. Oyun bitti oyun. Oyun bitti. Ah bitti işte. Oyun bitiyor. Hala bana Savage vermemek için duvarı deliyorsun ya. Duvarı delmek benim işim kanka. Senin değil. <laughs> Adam yan map'i zorladı. Kulüp moduna geçecek oradan. Atamadık bir tane Savage ya. Gittim öldüm Savage için falan da. Maşallah bugün de herkes taşıyor bizi. <laughs> Evet arkadaşlar %50 vurmuşuz. Videoya beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. 24 saat içerisinde güzel beğeni gelirse birkaç tane daha Moskov videosu atarım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bay bay.
Hatred is now my companion.